Pekala sensei. Gördüğünüz üzere ailemizde herkes yaralı. Bize hesap vermek zorundasın. Oni. Hiçbir bilgi vermedin. Katilin kim olduğunu söylemedin. Ama katili görünce kim olduğunu çoktan bildiğini anladık. Kim lan bu katil? Sarı ölümle ne ilgisi var? Onun bir tane oğlu var biliyordum ben. Dönüp durma semazen gibi cevap ver.
Ne oluyor lan? Hepiniz etrafımı çevirdiniz. Terminatör! Ben sorguda mıyım böyle? Ahirete mi geldik? Allah Allah. Tanımıyorum katili. Sadece görünce sarı ölüme benzettim.
Allah Allah. Hiç tanımıyorya benzemiyordun. Gayet de biliyordum. İsmine cismine kadar tanıyordum. Sensei, bizden sakladığın her şey seni ve bizi ölüme yaklaştırıyor. Kim o çift bıçaklı manyak? Sarı ölümle ne ilgisi var?
Bilmiyorum dedim ya. Sadece tahmin ettim. Tanımıyorum.
Ya Sensei Bey, yalan söyleyip durmayın. Sizin yüzünüzden her yerimiz haşat oldu. Şuna bakın. Her yerimizden kan akıyor. Sizin yüzünüzden kanımız akıyor. Doğruyu söylemezseniz sizi nasıl koruyacağız? Şşş, bana bak lan bodur tavuk. Konuş lan, konuş. Bizi böyle kör kuyulara atamazsın, tamam mı? Bizi, Pitbull ailesini birbirine kırdıramazsın. Bana bak oğlum. Senin aklında bir hinlik var. Söyle. Kim lan o katil?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Vallahi tanımıyorum, tanımıyorum diyorum. İnanın bana.
İyi amca, sana vallahi biz bile inanmayız. Yani çocuk olduğumuz halde biz bile kanmayız. Oraya abi söyle işte. Yoksa babam ve amcam seni parçalayacaklar. Evet evet söyle. Yani kim bu katil? Biz de bilmek istiyoruz. Ya gerçekten istiyor musunuz abicim? İstiyor musunuz? Yoksa istiyormuş gibi mi yapıyorsunuz?
O ne demek Terminatör? Ne demek istiyorsun sen?
Ne demek istediğim gayet açık değil mi abicim? Ne hikmetse siz dışarıda devriye atmanız gerekirken bu hayvan bahçenin yüksek çitlerinden zıplıyor, içeri giriyor. Ama bir Allah'ın kulu da görmüyor, bize haber vermiyor. O ne ya? Sizin aileniz zaten yeteri kadar şüpheli durumda abicim. Böyle bir şey olduktan sonra size güvenim iyice sarsıldı. Bizi neyle suçluyorsun Terminatör? Saçmalama. Gidip elbette bir katille anlaşacak değiliz. Kendi ailemizin bulunduğu ortama katil mi sokacağız? Niye yapmayasınız? Oğlumuz daha önceden yapmadı mı sanki? O ne ya? Venom yaptıysa siz de yaparsınız. Ailecek size güvenmiyorum. Mike abi, babacım, hücreye alalım bunları.
Ne? Hücre mi? Saçmalama Terminatör.
Vallahi kusura bakma Kaos. Yani Terminator'a katılacağım hiç aklımdan geçmezdi ama siz dışarıdayken bunların olması biraz garip. Kusura bakmayın. Olayı aydınlatana kadar içeride kalmanız en iyisi olacak. Ya dede saçmalamayın. Ne alakası var bizimle? Oniyam uzatmayın. İçeri geçin. Yoksa hepinizi döverim.
Burada bize yalan söyleniyor ve ortalık karıştırılıyor. Ortalığı aydınlatana kadar, o katili konuşturana kadar şüphelendiğim herkesi içeri atacağım. Geçin içeri. Terminatör, ben senin abinim. Beni içeri atabileceğini sanıyorsan... Sanmıyorum abicim, sanmıyorum. Direkt atıyorum. Var ya. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor lan? Var ya, azizlik olsa da sizi içeriye atıyorum. Var ya. İçeriye gidiyorsunuz lan. İçeriye. Ah. Venom. Sen deneyecek misin yeğenim? Yoksa sen de azizlik kurbanı mısın? Ben saldırmıyorum Terminatör amca. Saldır. Kaos da. Ne yapıyorsun lan Kaos? He? Oğlum Terminator'a yüzmeyi öğreten sensin. Çıksana oradan. Arkadaşlar Kaos bozuldu. Zaten saldırırken video genel olarak bozuldu. Arasını satayım, GTA 5 zaten düzgün çalışan bir oyun değil. Neyse videonun girişini yapalım, ondan sonra devam edelim. Bugünkü bölüm çok aksiyonlu zaten, çok. Videonun başta fail olması güzel oldu. En azından giriş yapacağız. Kaos da inşallah o arada çıkacak herhalde. Değil mi abi? Çıkar çıkar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. En son biliyorsunuz maalesef ki evimize korkunç bir seri katil dadandı ve Pitbull ailesini resmen ortadan ikiye böldü. Arkadaşlar bir önceki o muhteşem, o manyak, o aksiyonlu bölümü kaçırdıysanız hemen sağ üst köşeden bakın. Çünkü bugün o manyağın, o seri katilin kim olduğunu öğreneceğiz. Ve arkadaşlar inanılmaz derecede şaşıracağız. Bakalım neler olacak. Katil kimmiş? Gerçekten sarı ölümle bir bağlantısı var mıymış? Hadi izleyip görelim. Terminatör! Büyük bir hata yapıyorsun. Konunun bizimle alakası yok. Biz masumuz. Sen yine her zamanki gibi ailenin üyelerine güvenmiyorsun. Terminatör! Çıkar bizi buradan. Oniyam, hiç boşuna avlama abicim. Hiç boşuna avlama. Sizi buradan çıkartmayacağım. Çünkü dışarıda devriye gezmeniz gerekirken kim bilir ne yaptınız ve sorumluluğunuzu ihmal edip evimizi saldırıya uğrattınız. Ya da belki de siz de o hayvanı tanıyorsunuz ve sensei ile işbirliği içindesiniz. O yüzden neyin ne olduğunu öğrenene kadar sizi çıkarmayacağım. Venom, Sensei, siz avlamıyorsunuz. Avlamanın bir şeyi değiştireceğini bilsem avlardım Terminator amca. Lakin sen gücün ve kuvvetinle bizi içeri tıkacaksın. O yüzden her şeyin ortaya çıkmasını beklemekten başka yapılacak bir şey yok.
Aynen öyle Terminatör. Bu yaralı olan doğru söylüyor ha. Yarısı yanmış, ateşte kalmış oğlan. Terminatör, evladım, ben senin senseinim ve ben asla sen...
Sensei niye twerk yapıyor arkadaşlar? Ya GTA.
Ben asla bu olaylara dahil değilim evladım. Ve seri katille bir bağlantım yok. Her şey gün yüzüne çıkacak. Ben masumum.
Anasını satayım, ona soruyoruz ben masumum, ona soruyoruz ben masumum, buna soruyoruz ben masumum. Lan patimizi salladığımız masum çıkıyor ya. Biz hep buraya masumlar mı attık? Sana göre zaten biz hep suçluyuz Terminatör. Hep suçluyuz. Bizi hiç sevmiyorsun değil mi? Hani. Vallahi sevmiyorum demeyeyim de az seviyorum diyelim. Ve bunun için gerekli sebepleri siz verdiniz bana Ponza. Siz. Kaos abicim seni tenzih ediyorum. Sen abimsin. Lakin şu ikisiyle aramız limoni. Neyse, ailemin geri kalan üyeleri. Ailemizin bir kısmı içeride olsa da hala bu evi savunabiliriz ve hala o katilin niyetini öğrenebiliriz.
Aslanım nasıl olacak o terminatör? Yani ayıptır söylemesi, evimizin en güçlü köpeklerinden üçünü hapse attık da.
Vallahi basit babacım. Bundan böyle korumaların yerini değiştireceğiz. Siz ikiniz bundan böyle aşağıyı koruyacaksınız babacığım. Katil zaten kapıdan gelemez çünkü kapıda güvenlik var. Oradan girmeyi denemedi. O alet açılmadığı sürece, şifre girilmediği sürece asla giremez.
Ki şifresi de 3169.
Yok baba, 4258. Ye, aldığım duyumlara göre 1146 da olabilirmiş. Hani ya, sen nereden duydun lan? Sana hiçbir şey söylemedik bile. Abicim, babacım ne saçmalıyorsunuz? Allah Allah. Kapının şifresi 9655. Cık, yemin ediyorum ne saçma bir ailesiniz. Babacım, abicim, siz kapıda durmayacaksınız. Bundan böyle arkada. Duvarın orada duracaksınız. Lady, sen yine Lady Junior'la yerindesin. Şşt, çocuklar, siz biriniz çatının bir ucuna, diğeriniz de var ya şu çatıya çıkacaksınız.
İyi. Oraya ben çıkarım babacığım. Orası havalı.
Da orayı niye koruyoruz? Çünkü ben öyle istiyorum. Korsan Junior, sen de ön cepheye bakacaksın, havuz tarafına. Nasıl yani baba? Bir dakika bir dakika. Ben bu tarafta mı olacağım? Arkayı kim izleyecek? Arkayı da ben izleyeceğim. Ben. Tek başıma. O niye ya? Ailem, her şeyi anladınız değil mi? Plan bu. Ya baba, arkayı sen niye tek başına izliyorsun? Ben onu anlamadım yani. Biz niye yokuz? Ya Mike amcamla Jack dedem arkadaki kişi duruyor. Lady Junior'la annem iki kişi. Biz zaten Korsan Junior'la yine çatıdayız. Ama sen teksin. Üstelik arkada. Ya oradan girerse? Hani dediğimi yapın, gerisine karışmayın. Bu katilin bugün gerçekten kim olduğunu öğreneceğiz. Ay aşkım, sen daha iyisini bilirsin de bunların başında da bir korumanın olması gerekmez mi? Yani sonuçta buraya saldıracak ya, Sensei'yi öldürmek istiyor. Gerekmez Lady'cim, gerekmez. Kaos abim, Ponza ve Venom orada. Şayet onlara rağmen Sensei ölürse bu demektir ki onlar o hayvanla işbirliği içinde.
E zaten ölmezse onları korumuş demektir ki onlar bizim ailemizin bir parçasıdır. Ve onları boşuna içeri atmışız demektir.
Vay, bir taşla iki kuşa, zekice Terminatör. Her şey zekice. Lakin sen niye arkayı tek başına kolluyorsun? Bir tek onu anlamadım.
O konuda da bana güvenmenizi isteyeceğim abicim. Bana güvenmenizi. O niye? Her şeyi daha net anlayacağız. Akşamın olmasını bekleyelim. Katil hiç şüphesiz bu gece de gelecektir. Gözünüzü dört açın. O niye?
Burası da gayet temiz görünüyor. Güzel. Bu gece bir sıkıntı yok gibi Mike. Ama anlamadığım bir şey var. Terminatör kapıyı niye öyle serbest bıraktı? Yani güvenlik sadece tek başına yetecek mi ya? Altı üstü şifre oğlum. Ya katil manyak bir daha gelirse? Merak etme baba. Senin düşündüğünü Terminatör de düşünmüştür herhalde. O kadar zeki hayvan yani. Baba, Terminatörün aklında bir şey... Ya şunu gözüme gözüme tutmasa... Ya baba, yemin ediyorum var ya, kendi başıma gideceğim, kapıda nöbet tutacağım şimdi. Tutma şunu gözüme. Oğlum gözüne tutmuyorum, etrafa bakıyorum. Allah Allah. Gördün yani nasıl psikopat bir katil olduğunu. Ya gizliden girerse, arkamızdan atlarsa. Mesela şimdi senin belki de yukarından atlayıp boynuna bıçağı takarsa. Ya sen ne saçmalıyorsun baba? Niye yukarımda olsun? Öyle bir şey yok. Yukarımda falan. Ya tutma şunu gözüme ya, korkuyorum. <laughs> Ha, benim gölgem. Baba! <laughs> Kendi gölgenden bile korkuyorsun. Tamam tamam ödlek, korkma. Sıkıntı yok, gel. Devriye atalım. Bakalım Lady ve Lady Junior ne yapıyor? Lady? Lady Junior? Var mı yaramazlık? Yok değil mi sizde de?
Ay yok Jake, yok. Gayet sakin. Yani buradan gireceğini sanmıyorum. Geçen buradan girmedi, şimdi de girmez herhalde. Dede, ben annemin arkasında saklanıyorum ne olur ne olmaz diye. Çok korktum o amcadan. Gelirse sen döversin değil mi?
Merak etme benim aslan torunum. Tabii ki de döverim. Senin Jack deden dünyanın en güçlü pitbull'u. Aha aha. Ufakat da civcivler yesin baba. Çocuğu niye kandırıyorsun? Terminatör bile dayak yedi. Yani onu durdurabilecek bir hayvan bu evde yok. İşte bile Mike, işte bile. Senin baban o köpeği durdurur oğlum. Çok basit. Girsin lan şimdi erkekse. Girsin de ona boyunun ölçüsünü vereyim. Geçen hazırlıksız yakalandım. Yoksa var ya. Püh.
Ya Terminatör Junior. Oğlum ben sıkıldım burada tek başıma ya. Sen ne yapıyorsun? Terminatör Junior, sende bir hareketlilik var mı? Kaldım oğlum yukarıda böyle. Ye, yok Korsan Junior yok. Bakıyorum ama bir hareketlilik görmüyorum. Oğlum nöbet yeri iyi geç. Babam çok kızar bak. Oraya havuzu izlemen lazım. Oğlum çok saçma lan. Ben niye havuza bakıyorum? Havuzun içinden çıkacak değil ya bu yaratık. Allah Allah, yaratık diyorum, köpek. Bak Allah söyletti, belki de yaratık.
Yani ne olacak? Suyun içinden mi çıkacak? Ben niye ön cepheye bakıyorum? Niye arkaya bakmıyorum? Anlamadım ki ya. Baba ya ne işler çeviriyorsun ya? Pekala. Başladığım işi bitirme vakti. Eve girip o hayvanların hepsini temizlemeliyim. Çıkamadım, çıkamadım, çıkamadım. Tamamdır. Burada nöbet tutuyor ikisi. Bunlara hiç bulaşmayayım en iyisi. Arka taraftan gireyim, arka taraftan. Koş, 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 koş. Görmesinler beni, görmesinler. Ha? Bir ses mi geldi baba? Yo oğlum, sana öyle gelmiştir. Yani ben bir şey duymadım. Hiçbir şey de görünmüyor. Allah Allah. Sanki bir şey geçti gibi geldi de. Herhalde rüzgardı. Güzel. Buradan da alabilirim içeriye. Tamamdır. Sanırım orada sensei. İşini bitirebilirim. Lakin bir dakika. Önce gelmişken babamı ziyaret edeyim. Rahmetli babam. Buraya gömmüşlerdi. Biliyorum. Anlatmışlardı bana. İşte burası. Babamın gömüldüğü yer. Babam. Babacığım. Merak etme. Kanını yerde koymayacağım. İçeri girdiğimi anlamadılar bile. Ağzımda da bıçak var. Hepsini tek tek keseceğim. Yapma evlat, yapma. Sen yapma bunu. Ha? Ne oluyor lan? Baba? Sen mi konuşuyorsun? Sen ölüsün ama imkansız konuşamazsın. Oğlum, evet oğlum ben konuştum. Mezardan geliyorum ve seninle... Lan ne babanı? Benim. Demek sen sarı ölümün oğlusun ha? Sen! Evet ben! Oğlum! Düşür lan şu ağzındakileri. Güzel. Düştü. Ağzından bıçaklar düştü. Oğlum. Şimdi bıçaksız kaldın. Bakalım bıçaksız ne kadar güçlüsün. Oğlum. Sarı ölümün oğlu. Gel bakalım. Bunlar olmadan hiçbir şeysin değil mi lan? Ha? Şunlarsız hiçbir şeysin. Oğlum. Beni bıçakla avlarsan bu benim hatam. Beni ikinci kez bıçakla avlarsan bu benim salaklığım olur. Oğlum. Sarı ölümün başka oğlu olduğunu bilmiyordum. Ama önemi de yok. Nasıl olsa gördüm. Gerçekten de oğluymuşsun. Anlattın her şeyi. Oğlum. Daha fazlasını duyacağız o hain ağzından. Merak etme. Terminatör! Terminatör oğlum! Ne oluyor? Oğlum. Hain köpek seni! Hain! Ailem arka taraftayım. Gelin!
Bu hayvan gerçekten de Sarı Ölüm'ün oğluymuş. Oraya.
Ay nasıl? Sarı Ölüm'ün oğlu mu? Ölmemiş miydi o Terminatör?
Oraya. Bu ölü olan değil Lady. Bu başkası. Bunun adı Hortlak. Yani kendisiyle ufak bir sohbetimiz olmuştu. Hortlak Bey'in. Hortlağı paketledim.
Oha! Sen nasıl yaptın bunu Terminatör? Nasıl?
Hani nasıl olacak Lady? Mezarlığın içine saklandım. Sensei en son ne demişti? Sarı Ölüm'ün oğlu peşimde demişti değil mi? İşte ben de dedim ki madem Sarı Ölüm'ün oğlu, o zaman yapacağı ilk iş babasının mezarını ziyaret etmek olur.
İyi de mezarının yerini nereden bilecek?
Hani işte ben de ondan emin değildim baba. O yüzden kapıyı boş bıraktım. Dedim ki belki kapıdan girer ve aşağı gider. Şayet aşağı gittiğini görürsem hemen koşarım, Kaos abicim ve Sensei'yi kurtarırım. Lakin aşağı gitmez. Buraya gelirse gerçek oğludur. Ve her şey doğrudur diye düşündüm. Bir kumar oynadık, kazandık yani.
Ay Terminatör, buna kumar denmez. Sen çok zekice bir plan yapmışsın. Hayatım, bıçaklarını nasıl düşüttürdün?
Nasıl olacak Lady? Isırarak. Beni burada görünce afalladı keriz. Üstüne öyle bir atıldım ki bıçaklar ağzından düştü. Bıçaklar da düşünce zaten babacım geriye hiçbir şey kalmadı.
Vay vay vay. Kardeşim, Sherlock Holmes gibi adamsın ha. Ulan nasıl çözdün mevzuyu? Terminatör, bizi bilerek kapıdan uzaklaştırdın demek.
Ben de diyordum baba, ne planı var acaba bunun diye.
Ben de diyordum oğlum, ben de diyordum. Zaten ben anlamıştım Terminatör'ün bir plan olduğunu. O yüzden kapıdan uzaklaşmıştım. <laughs> Yoksa...
Ya baba, boş yapma, gözünü seveyim. Hiçbir şey anlamamıştın işte. Allah Allah. Şimdi ne yapacağız Terminatör? Ha? Nedir planın? Ne yapacağız abicim? Sarı Ölüm Junior V2'yi kafese kapatacağız. Ve ona kim yardım ve yataklık yapmış, kim üstümüze salmış öğreneceğiz. Çünkü içeriye geldiğinde hepsini öldüreceğim falan diyordu. Sadece buraya Sensei için gelmemiş. Bu hayvan bizim peşimizdeydi. Sensei işin bahanesi. Oni, her şeyi öğreneceğim, her şeyi. Daha kırmızı göz moduna bile geçmeden bu hayvanı paketledim. Bunu benim üstüme salanı bulduğumda, ailemden birisi olsa bile onu merhametsiz eğitimimle parçalamazsam benim de adım Terminatör değil. Korkun oğlum benden. Ailem dahi olsanız, işbirliği yaptıysanız korkun.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Pitbull'un hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve bugün Terminatör'ün o ince, o keskin zekasını konuşturmasını izledik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi planını ilmek ilmek işlemiş ve Terminatör eve gelen katilin kimliğini tespit edebilmek için resmen mezarın içine girmiş ve mezarın içinde yatmış. Güzel bir tahmin oyunu yapmış ve gördüğünüz gibi tahminin sonunda katilin kimliğini öğrendik. Arkadaşlar gerçekten de sarı ölümün yavrusu. Lakin bu yavru nereden çıktı? Bizim evimizi nereden buldu? Sensei'nin niye peşindeydi? Niye hepimizi öldürmek istedi? Bir sürü soru var. Lakin bunların cevabını şimdi alamayacağız. Ama Terminatör onu paketlediğine göre muhtemelen bir sonraki bölüm harika bir sorgu videosu gelecek. O yüzden o videoyu hemen görmek istiyorsanız ve cevapları duymak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kaç kişi Terminatör'ün planını beğendi? Şöyle yorumlarda belirsin. Sayımızı görelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ya yeme bizi sensei ya, yeme bizi. Aileye geri dönmek için numara yaptın. Oraya. Kendini affettirmek için. Yoksa katil bu zamana kadar saldırırdı. Bir ay oldu. Nerede hani bu ay?
Buradayım. Oniyam. Lan? Sen kimsin? Oniyam. Ben o beklediğiniz köpek. Hortlak. Sensei. Öleceksin. Olamaz. Olamaz. Hortlak. Hortlak. Sarı ölümün oğlu Hortlak.
Oniyam. Sarı ölümün oğlu Hortlak mı? Ne diyorsun lan sen sensei? Ne diyorsun?
Sarı ölümün oğlu.
Sen kaç lan sensei? Sen kaç? Seninle sonra konuşacağız. Oniyam. Lady arkamda kal, arkamda kal. Geri çekil lan. Geri çekil. Oniyam. Bize saldıramazsın. Kardeş bak ben sarı ölümü tanıyorum. Sarı. Lady! Lady hayır! Lady! Lady ne yapıyorsun? Oniyam! Lady! Lan! Lady'yi bırak lan! Lady'yi bırak! Merak etme Terminatör. İyiyim ben. İyiyim. Ah! Bitireceğim. Ah! Lady! Lady! Oniyam! Lady! Allah'ım! Lady! Bıçak darbeleri. Bıçak darbeleri çok fena. Lady dikkat et dedim sana. Dikkat et dur dedim. Oğlum. Ne biçim köpek lan bu, devrilmiyor. Oğlum devrilmiyor bu. Oğlum. Abicim.